Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle harika bir patates salatası yapacağız. Şimdi ben düdüklüde patateslerimi haşlayacağım. Patateslerimi teker teker şöyle düdüklüye alıyorum. Üzerine kaynar su ekleyeceğim. Ve daha sonra ocağımda yaklaşık kaynadıktan sonra 10 dakika kadar pişireceğim. Evet, üzerine sıcak suyumu döküyorum şimdi. Ve düdüklümün kapağını kapatıp dediğim gibi yaklaşık 10 ya da 15 dakika kadar kaynatacağım, pişireceğim. Daha sonrasında altını kapatacağım. Evet, patateslerimiz haşlanırken biz de bu arada biberlerimizi, domatesimizi, taze soğanımızı ve havucumuzu doğrayacağız. Havucu rendeleyerek ben kullanıyorum. Diğerlerini doğrayacağım. Evet, ben sebzelerimi doğrarken patateslerimi çıkarttım. Onları da soğumaya bıraktım. Şu şekilde soğuyorlar. Daha sonrasında kabuklarını soyup küp küp doğrayacağım. Şimdi sebzelerimizi doğradım ve kabıma aldım ben. Şimdi patateslerimizi küp küp doğrayacağız. Arkadaşlar ben bir de içine mısır ekleyeceğim. Siz isterseniz ekleyebilirsiniz. Sevmiyorsanız eklemeyin. Şimdi mısırlarımı da ekledim. Karıştıracağım hepsini. Şimdi ben üzerine biraz zeytinyağı koyacağım. Şöyle koyuyorum. Daha sonrasında limon sıkacağım. Ve ben baharat olarak çok az kimyon, nane, kırmızı toz biber ve tuz ekliyorum. Sizler nasıl seviyorsanız o şekilde ekleyebilirsiniz baharatlarını. Daha sonrasında karıştıracağım ve salatam hazır olacak. Evet, patates salatamız hazır. Çok şahane görünüyor ve çok lezzetli. Herkese afiyet olsun.